Dın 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 dın.
Evet, <laughs> Evde Kal Türkiye'den, Türkiye günlerinden şiir şarkı konseptinizle karşınızdayız.
Karantina.
Karantina günleri. <laughs> Pinçik TV sizlere sunuyor arkadaşlar. Pinçik TV'yi izlemeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın. En önemlisi abone olmayı unutmayın ve böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda söyleyin. Şimdi sizlere şiir ve şarkı videosu yapacağız. Değil mi karıcığım? <laughs> Pislik. Müziği mi durdurdun?
Yerleşemedik.
Müzik olmadan yapamıyorum.
Yerleşemedik. Tamam. Müzik olmadan yapamıyoruz.
Senin telefonuna <laughs> parmak izi yapmaya çalışıyorum ya. Görüyorsun değil mi?
Evet. Kör değil.
Şimdi şöyle bir konsept geldi aklıma. Önce şiiri açıklayacağım. Yani yorumlayacağım. Sonra şiiri okuyacağım.
Tamam.
Bakalım beğenecek misiniz? Şimdi şiirin adı Sensiz Olmuyor. Şair burada ruhumu al boş bir bedene razıyım demiş. Yani şair diyor ki ben ruhsuz yaşarım, boş bir bedenle duygusuz yaşarım, hayattan kopuk yaşarım ama yarimsiz yaşayamam. Cennete al, cehenneme razıyım demiş. Cehennemdeki her acıya katlanırım ama sensiz cennete katlanamam diyor. Sevabın senin olsun, günahına razıyım demiş. Şair sevdiğini öyle kabul ediyor ki sadece iyi yönleriyle değil, bütün kötü yönleriyle de sevdiğine talip, sevdiğine kabul etmeye hazır. Olmuyor sevdiğim sensiz olmuyor demiş. Ne yaparsa yapsın şair sevdiğinden uzak duramıyor. Vakitli vakitsiz çıldırsam da gün gece ayı görmeden kurda dönüşsem de demiş. Biliyorsunuz hani kurt adamlar var. Dolunayda aya dönüşünce canavarlaşırlar. Şair de sevdiğini görmediği zaman bir canavar misali çıldırıyor. Vakitli vakitsiz her türlü şeyi yapabiliyor. Ve sevdiğini unutmak için olmayacak şeyler yapıyor. Ama yine de sevdiğini unutamıyor. Şarabı rakıyı sen diye içiyorum. Bir gül kuruttum sen diye seviyorum demiş.
İyi kötü kendisini teselli etmeye çalışıyor şair. Uyuşturmaya çalışıyor ama ne yaparsa yapsın sevdiğinden bir türlü uzak kalamıyor. Her gece sen diye başkasıyla sevişiyorum demiş mesela burada. Burada da şunu anlatmaya çalışıyor. Bin bir bedene değse de bir gülüşüne razı şair sevdiğinin ve yine olmuyor, sensiz olmuyor diyerek bitiriyor. Evet. Ruhumu al, boş bir bedene razıyım. Cenneti al, cehenneme razıyım. Sevabın senin olsun, ben günahına razıyım. Olmuyor sevdiğim sensiz olmuyor. Vakitli vakitsiz çıldırsam da dün gece, ayı görmeden kurda dönüşsem de, içimde dilimde tek bir hece. Olmuyor, sevdiğim sensiz olmuyor. Şarabı rakıyı sen diye içiyorum, bir gül kuruttum sen diye seviyorum. Her gece sen diye başkasıyla sevişiyorum. Olmuyor sevdiğim sensiz olmuyor. Ruhumu al, boş bir bedene razıyım. Cenneti al, cehenneme razıyım. Sevabın, sevabın senin olsun, ben günahına razıyım. Olmuyor, sevdiğim sensiz olmuyor.
Bağlasan durmaz, göndersen gitmez. Laftan anlamaz, sözümü dinlemez. Başına buyruk, duyguları savruk. Beni bana kırdıran bu gönül canıma düşman. Yanıyor bedenim, acıyor içim, yoktan anlamıyor benliğim. Bitmiyor geceler, geçmiyor günler, adı aşk bu eziyetin. Dayan yüreğim dayan, dayan yarına inan. Gün gelir acılar ezberlenir, iyileşir zamanla yara. Dayan yüreğim dayan, dayan yarına inan. Gün gelir acılar ezberlenir, iyileşir zamanla yara. Anlar mı hiç seni, yanarak mum gibi eridiğini?
Sen aşıksın o kör hevesin kalıcı misafiri. Ah dayan yüreğim dayan, dayan yarına inan. Gün gelir acılar ezberlenir, iyileşir zamanla yara. Dayan yüreğim dayan, dayan yarına inan. Gün gelir acılar ezberlenir, iyileşir zamanla yara.
Ezber iyileşir zamanla ya. Sonra şair şöyle söylüyor. Yokluğunu bile seviyorum artık. O kadar çekici geliyor ki yarım yamalak hayalin. Seninle sensiz yaşamayı bile öğrendim.
<laughs>
Bence güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Evde kal, hayatta kal.